Selam. Nesnesine göre çatının ardından hemen öznesine göre çatıdayız. Bu da 4 tane. Önce edilgenle başlayacağım sevgili dostlarım. Edilgen adı üstünde. Zaten edilgen sözcüğünün sözcük anlamı üzerine düşünürseniz görürsünüz. Elinde olmayan, başkası tarafından yapılmış anlamı zaten var. Ekleri N ve L. Edilgenin ifadesi öznesi belirsiz dostlarım. Öznesi belirsiz. Hepsi bu. Deneyelim. Sınav açıklandı. N'yi çıkarıp soruyorum. Kim açıkladı? Belirsiz. Eşyalar götürüldü. N'yi çıkarıp soruyorum. Kim götürdü? Belirsiz. Akşam teslim edildi. Kim teslim etti? Belirsiz. Bebek yıkandı. Bebeği kim yıkadı? Belirsiz. Görüyor musunuz? Az sonra uygulamada bunu daha net göreceksiniz. Sözde özneyi de şimdi konuşmak durumundayız. Sözde özne yüklem edilgenken nesneye sözde özne deriz. Hiç de mantıksız değil. Yüklem edilgenken nesneye sözde özne deriz. Yangın söndürüldü. Kim söndürdü yangını? Belli değil. Fakat söndürme işlemi yangının üzerinde yapıldı. Sönen şey yangın. Bak gördünüz mü? Hiç de mantıksız değil demiştim. İşte bu sözde özne. Bir de örtülü özne var. Örtülü öznede yüklem edilgenken C ve tarafından, C eki ve tarafından sözcüğüyle özne verilebiliyor. Buna da örtülü özne deniyor. Şöyle düşünün. İstisna bir durum oluşmuş. Bunun adına da örtülü özne diyelim demişler. Yangın itfaiyece söndürüldü. Yangın itfaiyece söndürüldü. Bakın şu örtülü özne, bu da sözlü özne. Yukarıdaki cümlelere bir dikkat çekeceğim şimdi.
Yüklemi edilgen olan 1, 2, 3, 4 cümleden birinde sözlü özne yok. Bir bakın bakalım. Birkaç saniye izin vereyim size. Hatta videoyu durdurun bir bakın. Sınav açıklandı, eşyalar götürüldü, akşam teslim edildi, bebek yıkandı. Hangisinde yüklem edilgen olmasına rağmen sözlü özne yok? Gördünüz değil mi? Akşam teslim edilen ne belli değil. Sınav, eşyalar ve bebek sözlü özne. Yani nesne. Dönüşlü çatıya gelince dönüşlünün hiçbir zorluğu yok. Kendi kendine anlamı olacak. Bu da N ve L, birbirine karıştırmayacaksınız. Az sonra uygulamasına bakacağız. Dönüşlü de kendi kendine anlamı var. Bahçede dolanıyor. O kendi kendine. Suda çırpınıyor. O kendi kendine. Şimdi burada koşul şu, kendi kendine anlamı yetmez dönüşlü diyebilmem için. Aynı zamanda N, L eklerinden birinin olması lazım. Yani ellerini sabunladı dediğim zaman tabii kendi kendine yaptığı bir şey ama N, L olmadığı zaman dönüşlü değil. Ama sabunlandı dediğim zaman elbette dönüşlü olur. İşteşe gelince dostlarım, işteşin eki ş ama koşulu ya karşılıklı olacak ya da birlikte olacak. Bu iki anlamdan birini içermesi lazım. Bunları içerirse işteş diyebiliyorum. Mesela kucaklaştık. Kucaklaştık. Görüyor musunuz? Karşılıklı işteş. Birlikte gülüştük. Karşılıklı gülüşürsek çok salakça olur. Öyle değil mi? Bunun da kendiliğinden işteş olan sözcükler var. Mesela savaş, barış, yarış gibi. Bunlara dikkat edeceğiz. Bir de her şey işteş değil, işe girişti dediğinde işteş olmaz. Çünkü iş ona girişmedi. Dördüncüsü kaldı. Hepsi tamamlandıktan sonra etkeni söyleyebilirim artık. Etken öznesi var. Selim geldi. Tamam, öznesi var. Selim geldi de etken çatı. Ama şöyle düşünün. Aslında etken, edilgen, dönüşlü, İşteş olmayan eylem demek. Öznesi varla birlikte. 8. sınıflarda artık dönüşlüğü de etkene dahil etmişler. Dönüşlüğü ayrıca ifade etmiyorlar ama 8. sınıfın sınavında da buna yönelik bir netlik yok. Yani birkaç yıldır böyle bir yönelim oluştu. Bence doğru bir yönelim değil. Sınavda ters köşe yaparlarsa görürsünüz. 8'in hocaları. Şimdi uygulamayla edilgen dönüşlüden başlayıp öznesine göre çatıyı da bitirelim dostlarım. Kimseden korkmuyor. Şimdi gözle bir aramak lazım. Bakın yüklemlerde görüyor musunuz? NL ne kadar fazla. İşte soruyu çözerken de hangisinin çatısı farklıdır deyince önce o ekleri aramanız gerekiyor. Mantığı o. Kimseden korkmuyor, babasından çekiniyor. N'yi gördüm. Ya edilgen ya dönüşlü olmalı. Dönüşlü. Bu süslü otelde mücevherlerimin tümü çalındı. Kim çaldı? Kim çaldı mücevherleri? Belli değil. Edilgen. Bilgisayar durup dururken kapandı. Kendi kendine. Dönüşlü. Kimseye söylemeyecektim ama sen kaşındın. Dönüşlü. Söylemeyecektim. Bakın NLŞ yok. Bu da direkt etken. Emekliye gelmiş memur hırsızlıkla suçlandı. Kim suçladı? Belli değil. Ama sözde özneyi görüyor musunuz? Emekliye gelmiş memur. Ne kadar da özne görünüyor. Zaten cümle öğelerini bulurken sözde öznenin farkında bile olmayacaksınız. Direkt özne diyeceksiniz. Adayların listesi onaylatılacak. Kim onaylayacak? Belli değil, edilgen. Kimse gördü mü diye telaşla etrafına bakındı. O bakındı. Kendi kendine. Dönüşlü. Buzdolabı uzun uğraşılardan sonra tamir edildi. Kim tamir etti? Belli değil, edilgen. Bakın bilgisayar durup dururken kapandı, kendi kendine dönüşlü. Ama cümleye dikkat edin. Buzdolabını biri tamir etmiş. Kimin yaptığı belli değil. İkisi aynı cümle değil. İstenen evraklar kayıt kabule teslim edildi. Kim teslim etti? Belli değil, edilgen. Ta eylemside konuşmuştuk. Hatırlıyor musunuz? Eylemsiler çatı eki de alıyordu. İşte bu da edilgen oldu. Gördünüz mü? İstenen evraklar kayıt kabule teslim edildi. Eylemsiyi tekrar anlatmayacağım dostlarım. Adların içinde eylemsinin öz mantığını mutlaka izleyin. Sonra da küçücük bir uygulamayla soru çözümü yapacağım. O kadar. Yani eylemsinin adlarda bittiğini düşünüyorum. Geri dönüp izleyin. Eğer eylemsi ilk defa o zaman dinlemişseniz eylem bitince de izleyin. Çok net göreceksiniz. Ahmet Bey günde 10 kez ellerini sabunlar. Kendi kendine ama NL yok, etken. Şımarık Doğaç babasının koynuna sokuldu. Kendi kendine dönüşlü. Eski bir cümleymiş. Küçükken böyle babanızın koynuna sokuluyorsunuz ama büyüyünce artık başlıyor. Baba öpme, baba sarılma, baba uzak dur.
Ah, Deniz suskun bir köşeye çekilmişti. Kendi kendine. Dönüşlü. Bu sorunun suçları araştırılıyor. Kim araştırıyor? Belli değil. Edilgen. Yeni evine taşınınca çok rahat etti. Rahat etti etken ama taşınınca ne zaman? Yeni evine taşınınca zarf fiil. Bu sefer eylemside bir dönüşlülük var. Görüyor musunuz? Şimdi de hepsine birden öznesine göre bütün başlıklara bir bakalım. Onunla yazıştıktan sonra tık sıfat fiil size durumu bildiririm. Etken. Nesnesine göre bakalım. Onu bilmek, onu bildirmek. Öznesine göre etken, nesnesine göre ettirgen. Bütün eleştirilerinizi kabul ediyorum. N yok, L yok, Ş yok. Bu da etken. Çocuğun anlamsız sorularına gülüşüyorduk birlikte. İşteş. Araba gelirken korkudan duvara yapıştık. Şimdi biz anlamı veren bu arkadaşlar. İşteş diyeceksiniz ama değil. Biz anlamı veren bu. Bu etken eylem. Neden? Duvar bize yapışmadı. Duvarla yapışsaydık karşılıklı olurdu. Yarın onunla buluşacağız. İşteş. Konu görüşülmeden size bir şey diyemem. Etken. Bakın görüşmek, görüşülmesi. Kim görüşecek belli değil. Bu da edilgen. Beni siz mi aramıştınız? Etken. Kadınlar cenaze evinin önünde ağlaşıyorlar. Birlikte, işteş. Karşılıklı da olabilir. Ağlaştıkça ağlayıcılar varmış Anadolu'da. Birbirlerine bakar bakar ağlarlarmış. Cenazelerde onları parayla tutarlarmış. Genç kızla erkek günlerdir bakışıyorlar. Bakmak, bakışmak, işteş. Öğretmenler büyük bir ciddiyette tokalaştılar. Tokalaşmak, işteş. Bu la ile bütünlenir o ek. Zaman yitirmeden işe girişti. İş ona girişmedi ki. Deminki araba duvara yanaştı gibi. Etken. Bunu konu anlatımında da örneklemiştim az önce. Spor salonunun önünde saatlerdir bekleşiyoruz. İşteş. Örnekleri dikkatlice izlerseniz hiçbir eksiğiniz kalmaz dostlarım. Gökyüzü akşama doğru iyice bulutlandı. Kendi kendine. Dönüşlü. İtişip durmayın da işteş. Düzgünce sıraya geçin. Etken. Dedem anılarıyla birlikte bahçede geziniyor. Kendi kendine. Dönüşlü. Daha önce de görüştüğünüzü bilmiyordum. Görüştüğünüzü eylemsizi işteş ama bilmiyordum. Etken. Onları siz mi tanıştırmıştınız? İşteş. İşte bu dostlarım.
Edilgen, sözlü özne, örtülü özne, dönüşlü çatı, işteş çatı ve etken çatı. Hepsi bu sevgili dostlarım. Az daha öbür kalemle tik atıyordum. Hadi sileceğim diye uğraş. İşte eylem bitti. Bundan sonrasını neler yapacağınızı, hangi videolarla devam edeceğinizi altlarına yazacağım. Ama bundan sonraki video yapı sorularıyla çatı soruları. Görüşmek üzere sevgili dostlarım. Hoşça kalın.